Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Diğer bölümden bir dakika. Tamam, reklam girdi, çıktım. Diğer bölümden gelecek olursanız arkadaşlar biliyorsunuz ki en son videoyu burada bitirmiştim. Şimdi deli e, komşuyu arıyorum. Deli komşu galiba oyunda değil çünkü saat biraz geç. on iki mi on bir şu an saat. Gerçek hayattaki saat söylüyorum. Evet, şu an deli komşu oyunda değil. <laughs> Neden girdim? Her saat başı girip oyuna bakıyorum. Yani gidip bakıyorum arkadaşlar. Deli komşu oyunda mı değil mi? Şu an oyunda değil. Çünkü akşam ve deli komşu akşamları dışarı çıkmıyor biliyorsunuz ki. Ee, şu anda deli komşu yok. O yüzden evde istediğimiz gibi vakit geçirebiliriz. Çok heyecanlıyım da eve bakayım, bir değişiklikler yapmış belki. Girmiş, ben görmemişim. Ancak hiçbir şey yapmamış. Biliyorsunuz benim en sevdiğim aktivite. Şöyle buradan hoplanmak çok seviyorum. Uf. Bekleyeceğim arkadaşlar. Ee, eğer şu anda e, bekliyorum ve e, geldiyse arkadaşlar bilin ki geldi. Yani şu an bunu çekiyorumsa geldi arkadaşlar. Çünkü ben her saat başı gidiyorum, bakıyorum, o yüzden diyorum. <clears throat> Arkadaşlar ben biraz böyle oynayacağım. Komşunun gelmesini bekleyeceğim. Komşu eğer gelirse kamera kaydını yeniden açarım. Kapıyorum. Arkadaşlar on beş dakika oldu ama komşu hala girmedi. Bekliyorum hala ama on beş dakika oldu, hala girmedi. Arkadaşlar on dakika daha geçti. Yani bayağıdır oyundayım. Burada hoplanıp düşüyorum. Ee, ve komşu hala gelmedi. Yani e, böyle de söyleyeyim. Yani bazıları belki inanmıyor. Şöyle söyleyeyim mesela eğer komşu e, yani ben kaydı açtığımda şu an komşu beş dakika içinde eğer burada olsaydı o zaman kurgu kurgu düşünebiliriz ama yani ben burada kaç dakikadır bekliyorum, yani artık yarım saate yaklaştım. Ama büyük ihtimal birazdan gelir çünkü dün e, ilk videomu çektim. Deli komşuyu buldum ya. O zaman arkadaşlar saat bundan da geçti galiba, bilmiyorum. Saat on muydu on bir miydi? Ondan daha geçti arkadaşlar. O yüzden bu saatte evde oyuna girdim biliyorum. Bugün de arkadaşlar <laughs> pardon, bugün de çekmiştim video, yani o yüzden. Bekleyeceğim, biraz daha bekleyeceğim. Gelmezse çıkacağım ve diğer saatte gireceğim. Ama büyük ihtimal gelecek yani. Kapıyorum, bir de on dakikadan falan sonra açarım.
Arkadaşlar bir on dakika falan daha geçti. Bu arada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bana sorularınız varsa biliyorsunuz YouTube'da yorumlar yerinde sorular, en yeni veya yanıtlanmayanlar falan var. Herkes açık falan var. E, buraya basın arkadaşlar. E, ve mesela bir soru yazın ama aklın, e, sonuna sual işareti koymayı unutmayın. Çünkü ben e, sual cevapta arkadaşlar suallere basıp öyle cevap vereceğim. Yani iki saat orada yorumların arasında aramayacağım sualleri. Haberiniz olsun. Şimdiye kadar ki hiç onları e, yapacağım ama yani ilerledikçe yorumlar da ilerliyor o yüzden. Burada komşu hala gelmedi. Bekliyorum. Bu arada teşekkür ederim yazdığınız için yorumları. Deli komşu da tam uymuş o ismi. Komşu hala gelmedi arkadaşlar, bilmiyorum nerede. Gelse bu arada e, bakın e, nerede saklanacağımı söyleyeyim size. Buraya saklanacağım. Bu elmasın üzerine çıkacağım, saklanacağım. Ve burada da saklanmak istiyorum ama saklamaya yer yok. Yani çok güzel bir saklama yeri istiyorum. Ama böyle bir mantık da var arkadaşlar. Bakın. Şu an mesela komşu buradan geliyor, tamam mı? Komşu burada şu an arkadaşlar. Komşu burada, ben buradayım, tamam. Komşu geliyor, ben burada sıkışıyorum ya. Eğer burada olmasa sıkışıyorum. Ama buradan at, hoplanıyorum ve komşudan kurtuluyorum. Neyse bir de en son e, komşu geldiğinde açacağım kamerayı. Arkadaşlar yani sabah açıldı, komşu hala yok bu arada. Neyse. Geldiğinde açacağım yine. Arkadaşlar şu an kapı sesinden duydum. Buraya alındı Steve e, iki oyuna girdi. Oraya çekemedim. Buraya saklandım yine. Arkadaşlar şu an aşağıda galiba, evet. Oyuna mı girmiş yoksa aşağıda mı bilmiyorum. Evet aşağı aşağıda, evet aşağıda. Üst kata çıkma. Çıkarsa ben aşağı ineceğim. Arkadaşlar aşağı indim, geri zekalıyım. Aşağı. Arkadaşlar eğer o deliği görürse ve oradan atlarsa bittim. Oraya geliyor, bir dakika pardon. Evet arkadaşlar reklam gene çıktım. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. O delik deliği görüyor mu acaba bilmiyorum. Bir dakika geliyor galiba. Lütfen gelme ya. Neyse ben merdiven altına saklanacağım. Bu neydi bilmiyorum ki. Abi bu hiç yok ki ortalıkta lan. Arkadaşlar gerçekten yok ortalıkta. Of. Ananı. <laughs> Arkadaşlar arkamdan geldi.
Şu an komşu buraya gelirse o delik. Arkadaşlar komşu şu an benim gittiğimi zannediyor galiba. Çünkü kapıya vuruyor. Çok geri zekalı bir komşu. Sopasını koydu arkadaşlar. Götünü şey yaptı neyse. Bana bakıyor galiba, yok. Kapının arasında bir şeyler yapıyor arkada. Bana bakıyor lan. Lan. Arkadaşlar şu an dışarı çıktı. Arkadaşlar şu an dışarı. Dışarıda zopasıyla arkadaşlar. Geziyor lan, gerizekalı mısın? Diğer bölümde ilk bölüm müydü, ikinci bölüm müydü arkadaşlar? Şey yapıyordu, kapıyı açıyordu, beni görüyor, çok gülmüştüm ama şimdi öyle olmasın. Ben onu pencereden izleyeceğim arkadaşlar. Buradan oraya görünmüyor. Maalesef. O yüzden buradan izleyeceğim. Şu an ne yapıyor bilmiyorum ama garip garip hareketler yapıyor. Görüyorum arkadaşlar. Bakın orada. Zıplıyor orada ama şu an nerede olduğunu göremiyorum. Ben de çıkmalıyım dışarı galiba. Ha gördüm, buradan pencereden görüyorum. Arkadaşlar benim beni arıyor galiba, evet. Zopayla ağaçları kırıyor şu an. Şu an buraya gelmemeli, eve geliyor galiba. Yok, gelmiyor eve. Sopayla ağaçları kırıyor arkadaşlar. Biliyor musunuz ne yapacağım? Ay, bu evin kenarı var ya. Bu e, gerizekalının evini deşeceğim arkadaşlar. Kıracağım yani. Bu kırmaya da yer yok ki. Burayı kırdım, nereye açılıyor bura? Hmm. Buraya açılıyor. Evet doğru, buraya açılmalı. Evet arkadaşlar bir dakika pardon. Arkadaşlar şimdi ona girdim. <coughs> Reklam girmiş. Steve de çıkmış. Deli komşumuz Steve diyorum ya. Deli komşumuz oyundan çıkmış. Deli, deliye bakarsa gerçekten çok gülerim abi. Yatağı kırıyor lan, yatağı kırıyor arkadaş. Yani üste bakarsa gerçekten. <laughs> Çıktım reklam. Yan latağı yatakla, ay lakat diyorum. Yatakların ikisini kırdı. Merdivenin altına koydu. Arkadaşlar bir şey yapmaya karar verdim. Odun koyacağım buradan. Koyulmuyor. Yok koyulmuyor. Mesafe yok. Ama bir şey geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar ama bir şey geldi. Buradan oraya atlasam. Ama atlansam arkadaşlar beni bloklayabilir. Yani bu onun oyunu galiba. Arkadaşlar yatak koymaya çalışıyor. Gerizekalı mı ne? Yatakla bir yerleri kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Lan bana <laughs> beni gördü arkadaşlar. Şu an o yataklar var ya, o yatakları e, <coughs> şey yaptı ya. Şu an dışarı çıktığı gibi bir şey yapacağım. Şöyle. Buradan gördü beni. Yok, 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 görmedi, görmedi çok şükür. Şimdi lan lan arkasını döndüğü gibi arkadaşlar şimdi komşuyu komşuya komşuya bir şey yapacağım. Şimdi görüyorsunuz komşuyu. Ay! Yatağına koydum arkadaşlar. Arkadaşlar yatağı onda şu an çok komik ya, bir dakika. Arkadaşlar şu an e, ben reklam girdiğinde oyundan çıkıyor galiba, benim oyunum bu. Ama bana nasıl bağlanıyor anlıyor musunuz yani? Bana ba- bir dakika, ben burada doğdum. Nasıl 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 nasıl? Yatağı kırdı. Bakın koyduğum yatağı kırdı. Ben şimdi bu e, lan ne yapıyor lan bu? Ya kırmasaydın onu ya. Keşke Steve ya. Ha, burayı da kırmak zorundayım arkadaşlar. Nereni anlatayım? Eğer oraya düşersem yani boşluğa düşüyorum, anlıyor musun? Ya bütün yatakları kırsaydın yani. Şu an nerede? Merdivenin altında şu an. Tavanı deştiğimden haberi yok ya gerizekalı. Arkadaşlar şu an orada galiba. Nerede o? Evet. Şu anda <clears throat> orada dikkati yağılmış bir şekilde ve ben de arkadaşlar Steve'in dikkatini yağılmış bir şekilde. Oy! Arkadaşlar komşunun şu an neye uğradığını, ay beni bloklayacak galiba. Arkadaşlar oyundan çıktım şu an. <clears throat> Oyundan çıktım. Şu an komşuyu e, şey yapmaya çalışacağım. Galiba e, oyundan kesik diyeceğim. Ama beni kovalaması çok garip yani. Biliyor musunuz niye? E, çünkü yani ben şu an onu kızdırıyorum. Onu şuradan aşağı salmaya çalışacağım. Şu an burada duruyor arkadaşlar.
Ay bana bakıyor arkadaşlar. Buraya kapacağım arkadaşlar çünkü <clears throat> şu an yine geliyor. Ne oy sopasıyla geliyor. Onun düşüne oy. Arkadaşlar şimdi komşunun kapısını düşecek. Ay. Arkadaşlar şu an ya bu ne be? Bir dakika, komşunun kapısını <laughs> Arkadaşlar komşu sopasıyla uyuyor ve komşunun sopasıyla uyumayı çok bu ne be? Arkadaşlar şimdi komşunun yatağını kıracağım ve kaçacağım. Yatağını aldım komşumun. Komşunun yatağını aldım arkadaşlar. Arkadaşlar komşunun yatağı elimde. Ulan ne yapıyor lan bu? Arkadaşlar komşunun komşunun yatağını tekrar buraya koyuyorum çünkü <clears throat> böyle ki ediyor lan. Lütfen bana da ver lütfen. <laughs> Oy geldi. Oradan düşmedi şu an. Ay pardon bu. Evet arkadaşlar şu an burada <clears throat> düşmedi galiba hala. Oyunda mı? Bana reklam girdiğinde o da, o da çıkıyor galiba. Lan lan lan. O, arkadaşlar oradan düşmemesi biraz kötü oldu çünkü. Ee, ama bana vurmuyor yani. Bunu, beni kovabilir ama kovmuyor. Şu an komşu öyle. Ya bana da versene. Şu an komşuyla ilk defa bu kadar ünsiyete girdim. Ama komşu gerizekalı olduğu için <clears throat> benim orada olduğu zannediyor. Ne yapıyor lan bu? Komşu bir gidiyor, ben çıkıyorum. Osmanlı e, dalışı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi Osmanlı dalışı yaptım. Evet arkadaşlar. Osmanlı dalışıyla bir dalış yapıyorumdur. Osmanlı. <clears throat> Şunu arkadaşlar kapıyı açıp çıkıyorum şu an. Komşu beni sanki çıktığımı zannetsin. Şöyle kapı sesini yapayım. Şu an step iki oyunun ayrıldı diyor arkadaşlar. Şimdi ayrıldığı için ben şu buraya çıkacağım. Benim ee, kaybolduğumu bilsin. Oyuna tekrar girdiğinde arkadaşlar kamerayı aç. Arkadaşlar girmesini bekliyorum. iki dakika oldu diyecektim, girdi. Girdim. Şu an benim oyunda olmadığımı zannediyorum. Arkadaşlar ses çıktı. Arkadaşlar şimdi Ee, böyle e, ben sesli moda alacağım bunu. Yani <clears throat> sesli moda alacağım. Aldım. Şu an komşu orada ve beni her zaman görüyor ama öyle yapacağım, beni şu an görmesin. Görüyor ama e, nasıl söyleyeyim, vurmuyor. Ve şu an ne yaptığını bilmiyorum arkadaşlar. Ve e, komşunun da e, komşunun şeyini de bir şey yapsam acaba, kamera mı taksam oraya acaba, bilmiyorum. Şu an komşu ne yapıyor görüyorsunuz. Oyundan ayrıldı yazılıyor ama şu an oyunda yok arkadaşlar, bakın. Kalacağız. Şu an oyunda yok. Neden bilmiyorum. Çıkıp duruyor oyundan. <clears throat> Ne yapalım arkadaşlar oyunda? Yine geliyor. Bunun altınlarını çalacağım arkadaşlar. Benim altınlarım yok ama onun var. Neyse uğraşamam. Sabrım çatmadı diyor. <coughs> Pardon. Çıkıp duruyor ya. Bu neden çıkıp duruyor diyeceğim de ama ha, katıldı yazıldı. Ay, beni görecek. Bu yatakların şeyine gelse onun kafasına hoplanırdım ama. Bakayım nerede lan? Çok... Beni görmedi. Pardon ya, ne kadar reklam. Arkadaşlar girdim bana. Bakın ne yapıyor. Evet evet, şimdi ağaçları onu izleyeceğim. Şöyle geçeyim buradan. Gördü mü beni? Gördüyse. Tamam. Bakalım. Arkadaşlar ağaçta yemek yiyor lan. Ağacı etle kırıyor arkadaşlar. Creeper mı bu? Oh my. Neyse. Şu an Creeper. Hmm, ama benim ondan daha önemli sorunlarım var ve komşumuz etli bir şey kırıyor. Tam komşumuzun dibine girdim ama beni görmüyor arkadaşlar. Tam yani dibindeyim. Hatta şöyle girelim. Hatta şöyle. Hatta şöyle. Ya bu bu kadar troll. Arkadaşlar komşuya bakın. Şu an kırdığı ağacı görüyorum lan. Arkadaşlar şimdi onu kıracağım ve onu vuracağım.
Şu an kimi vurduğunu bilmiyor da bana, benim üstüme toprak mı koyuyor, ne yapıyor anlamadım. Oyundan ayrıldı yazılıyor da. Ay. Bismillahirrahmanirrahim ya. Abi gider misin lütfen? Bu su akışına mı kapılıyorum ben? Ne oluyor? Abi Creeper ya. Üf, Creeper arkadaşlar burayı kapattı. Ben şimdi buradan geçemiyorum. Su akışı var burada. Ben ne yapayım şimdi? Ya git. Oyuna katılıp git, çıkıyor arkadaşlar yani. Ya keşke patlamasaydı, biliyor musunuz niye? Çünkü yani oradan çıkmak çok kolaydı ama şimdi kolay değil tabii ki. Buradan e, aradan sıkışacağım çünkü beni görmemesi lazım. E, onun evinin duvarlarını arkadaşlar torpakla kaplayacağım. Bakalım ne tepki verecek. Çatmadı. Odun yaptım. Şimdi elime zopa aldım. Şu an kırdığı ağacın tam üstündeyim. Ama gitti. Şu an ona bakıyoruz arkadaşlar tam açıdan. Ağaçtan ağaca tırmanma... <laughs> Arkadaşlar. Şu an beni görüyor mu acaba, onu merak ediyorum. Nerede şu an? O kadar geri zekalı olduğu için arkadaşlar tam dibinde durabilirsiniz. Şu an çok canım aç ve bu yüzden bu meyveleri toplayıp yemem gerekiyor. Bu meyveler çok güzel meyveler ve şu an çok açım ve canımın açlığını gidermem gerekiyor. Ayrılıp duruyor arkadaşlar. Neyse. Şu an oyunda yok, ayrıldı. Arkadaşlar bunu ha tamam. Bitti. Açacağım galiba. Arkadaşlar iki saattir burada bekliyorum ama komşu yok diyecektim, geldi. Lan bana bakıyor arkadaşlar, bu ne tipsizliktir. Neyse biraz bekleyeyim bakayım, bir şeyler güzel bir şeyler yaparsa açacağım. Arkadaşlar şu an e, bölüm üçü e, durduruyorum. Yani e, bölüm dörtte görüşürüz. Nedenini söyleyeyim. YouTube'um e, YouTube'a sığmadığı için kapatıyorum, tamam. Ben çıktı. E, ben diğer bölüme çıktı. Bakın yani korku değil yani, ben çıktım diye o çıkmadı bu arada. Ben görüyorsunuz bayraktan çıkıyor. Ben zaten çıkacağım. Girip bir şeyler yapar mı yapar mı bilmiyorum artık. Ee, eve gizli kameralar koyduğumuzda inşallah arkadaşlar e, göreceksiniz e, şeyleri.
Eve gizli kamera koyduğumda arkadaşlar evde e, nasıl hareketler yaptığını ben siz de göreceksiniz. Cansıza girmemin sebebi oyunu öyle kapatabiliyorum arkadaşlar. Her oyunun sonunda cansıza giriyorum. Haberiniz olsun. Neyse. E, bu videomuz bu kadardı. Videomuzu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve benimle kalın. Bay bay.